Herkese selamlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda sizlerle birlikte Mioji markasının bizlere sunmuş olduğu fonksiyonel hem ütü hem de tüy toplayıcı olan bu aletini incelemiş olacağız. Yine sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden markanın kendi görmüş olduğunuz gibi web sitesine gidebilir. Devamında ise bu ve bunun gibi birçok ürüne sahip olabilirsiniz. Videomuza devam etmeden önce yine bir sonraki videomuzun spoilerını sizlere verecek olursam da evet, Mioji markasının baharat öğütücüsü, devamında ise en çok beğenmiş olduğum araba taşınabilir pompası görmüş olduğunuz gibi yine bizlere burada sunulan bu Mioji markasının ürünlerini de bir sonraki videomuzda sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Yine bu videoları da kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, hemen özelliklerine bakacak olursak da yine beyaz ve görmüş olduğunuz gibi mor renkleriyle birlikte bizlere sunuluyor. Keskin bıçaklar, görmüş olduğunuz gibi kıyafetler üzerinde yine kırışıklık giderici bir ütümüz bulunuyor ve yine tüy toplayıcımızın da burada görseli yer almakta ve hafif bir gövde tasarımına sahip 30 wattlık bir güç ve görmüş olduğunuz gibi fonksiyonel bir açma kapatma butonu ki zaten sizlerle birlikte yine bunu görmüş olacağız ve yine denemiş olacağız. Evet, ürünümüzü kutudan çıkartacak olursak da görmüş olduğunuz gibi yine burada kullanma kılavuzu ki zaten buna çok da fazla gerek yok. Öncelikli olarak hemen sizlere özelliklerinden bahsedecek olursam da 170 derece yine ütümüzün sıcaklığı. Aynı şekilde tüy toplayıcı ise görmüş olduğunuz gibi çift taraflı olmasıyla birlikte gerçekten fonksiyonel. Yine hemen sizlere şöyle tüy toplayıcı tarafının çıkartılabildiğini ve kıyafet üzerindeki toplamış olduğunuz tüyleri de buradan boşaltabileceğiniz güzel bir yöntem olmuş. İçerisinde yaklaşık olarak 6 adet keskin bıçak yer alıyor. Tabii ki de bunlar üzerindeki koruma kılıfı sayesinde kıyafetlerinize veya görmüş olduğunuz gibi elinize vesaire zarar verecek bir yine mekanizma yapısında değil. Malzeme kalitesine bakacak olursam da evet, gerçekten kaliteli bir plastik malzemeden üretildiğini sizlere söylemek istiyorum. Onun haricinde renk tonlamalar olsun. Görmüş olduğunuz gibi gri ve beyaz renk seçilmiş durumda ki zaten sizler bunu web sitesi üzerinden mor renk olarak da seçebiliyorsunuz. Yine burada görmüş olduğunuz gibi tak çalıştır fişimiz bulunuyor ki sizler bu butonu aktif etmediğiniz sürece ürün kesinlikle çalışmıyor. Evet, ütümüzün görmüş olduğunuz gibi küçük ve yine ergonomik yapıda olduğunu söylemek istiyorum. Taşınabilir olması ve hafif bir gövdeye sahip olması da yine ekstra olarak seyahatlere çıktığınızda veya çantanıza koymak istediğinizde yani gerçekten ideal bir ürün. Onun haricinde yine kıyafetleriniz veya herhangi bir şekilde tüylenme vesaire gerçekleştirebilir. Yine bunu da görmüş olduğunuz gibi arkasındaki aparat sayesinde yani çift taraflı bir özellik olarak kullanabiliyorsunuz. Sizlerle birlikte yine hem ütüsünü hem de tüy toplayıcısını çalışır bir vaziyette yine videomuzda göstermiş olacağım. Bizlere sunmuş olduğu bu fonksiyonelliği de yine bu video üzerinden görmüş olacağız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim sizlerle birlikte. Ürünümüzü fişe taktım ve başarılı bir şekilde öncelikli olarak yine tüy toplayıcı ile birlikte görmüş olduğunuz gibi hırkamın iç tarafındaki tüyleri toplamış olacağım. Devamında ise yine ütümüzü çalıştıracağız ve ütümüzle birlikte kırışık bir tişörtü yine ütüleyeceğiz ve sizlerle birlikte bu ürünün ne kadar fonksiyonel olduğunu da bu video üzerinden görmüş olacağız. Öncelikli olarak yine evet, fazla ses çıkarttığını söyleyebilirim ama dediğim gibi bu iyi bir şey çünkü 30 wattlık bir gücü var ve gerçekten de güçlü bir ürün yine bizlere sunulmuş durumda.
Nasıl anlayacağız? Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. İç tarafın çok da tüylü olduğunu söyleyemem. Bu tamamıyla kendi görmüş olduğunuz gibi kendi dokusu diyebilirim. Ama öncelikli olarak bu şekilde bir tüylenme çıktı. Yani dediğim gibi üzerindeki tüyleri ve herhangi bir şekilde kazanız vesaire varsa öncelikli olarak tüy toplayıcı ile birlikte yine sizler görmüş olduğunuz gibi işlerinizi halledebiliyorsunuz. Evet, ütü yapacağım tişörtümü getirdim. Görmüş olduğunuz gibi yani kendim kırıştırmaya uğraşsam bu kadar kırışık olmaz. Ama şu an için videomuzda yani tam da ideal bir kırışıklıkta diyebilirim. Yani bu şekilde bir kırışık vesaire dediğim gibi tişörtünüz varsa yine hemen hızlı bir şekilde tuşumuzu aşağıya aldım ve aşağıya aldığımız zaman kırmızı bir ışık bizlere burada sunuluyor. Yani bu şekilde dik tutmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü bu kısım görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde ısınmaya başladı. Yaklaşık olarak 30 saniye veya 45 saniye kadar beklediğimizde muhtemelen istediğimiz ısı derecesine gelecektir. Evet, aradan 45 saniye geçti ve şu an istemiş olduğum sıcaklığa gelmiş durumda. Hemen hızlı bir şekilde ütülemeye başlayacağım. Yani tabii ki de buharlı bir ütüyle yine kıyaslama yapılacak derecede bir performans sunacağını söyleyemem. Ama dediğim gibi yine pratik anlamda görmüş olduğunuz gibi işlerinizi hızlı ve kolay bir şekilde halledebileceğiniz bir ürün ve yine görmüş olduğunuz gibi başarılı sonuçlar da yine bizlere bu videomuzda göstermiş oluyor. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da bu videomuzda sizlerle birlikte Mioji markasının bizlere sunmuş olduğu hem ütü hem de tüy toplayıcı olan fonksiyonel bu aletini incelemiş olduk. Sizler de bu ürüne ulaşmak istiyorsanız da aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden görmüş olduğunuz gibi bu ve bunun gibi birçok ürüne sahip olabilirsiniz diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.